Bugün sizlere çokça beklenen Günah Zincirleri Phoveus'un yenilenmesinden bahsedeceğiz. Yeni Phoveus artık tam bir savaş makinesi ve becerileriyle rakipleri işaretleyebiliyor. Rakiplerde işaret oldukça ultiyle sürekli onların tepesine çöküp muazzam hasar verebilirsiniz. Günah Zincirleri Phoveus. Pasif beceri, İblis gücü. Phoveus'un pasifine bir takım dokunuşlar yaptık. Artık Phoveus belirli aralıklarla temel saldırısını geliştirip hedefe dalarak kalkan kazanacak ve bu saldırı rakibi geriye savurup ekstra hasar verecek. Astaros'un bakışı alışık olduğumuz pasifin mekaniğine sahip olan yeni bir etkidir. Bir rakip kahraman Phoveus'un yakınından sıçrarsa, atılırsa veya yerinden oynarsa pasifin ve becerilerin bekleme süreleri azalır. Birinci beceri, İblis tesiri. Phoveus'un birinci becerisi komple yenilendi. Bu becerinin ilk kullanımı artık bir alandaki rakiplere hasar verip onları oldukça yavaşlatacak. Bunu bir rakibe tutturursanız bu becerinin ikinci kullanımında bir Astaros gözü bırakırsınız ve bu gözde kısa bir gecikmeden sonra kapanıp üzerindeki rakiplere hasar verir. İkinci beceri, Karanlık Dalga. Bu yenilemeden ikinci beceri de nasibini aldı. Artık bu beceri hedeflenen yöne bir dalga gönderip rakipleri havaya savuracak ve onlara hasar verip sürükleyecek. Ulti! Amansız takip! Yenilenen ultinin artık bekleme süresi yok ve şimdi günahkar adında yeni bir pasife sahip. Bu pasif, Phoveus'un gelişmiş temel saldırısına, gelişmiş birinci becerisine ya da ikinci becerisine yakalanan rakiplere bir günahkar işareti uygular. Ultinin bir de yargı adında bir aktifi bulunmakta. Phoveus sıçrayarak üzerinde günahkar işareti olan rakip kahramanların tepesine çöker ve alandaki tüm rakiplere fiziksel hasar verip canını yeniler. Birden fazla hedefe vurulduğunda daha az can yenilenir. Koridor aşamasındayken ilk önce gelişmiş temel saldırınızı kullanarak karşınızdaki rakibe vurup kalkan kazanın. Ardından birinci becerinizde hedefin canını azaltıp devamında gelişmiş birinci becerinizle ek hasar verin ve hedefi yavaşlatın. Sonrasında da daha fazla hasar için ikinci becerinizi kullanın. Takım savaşlarındayken ilk önce pasifinizden gelen gelişmiş temel saldırıyı kullanarak rakibe dalın ve onu geriye savurup işaretleyin. Bunun hemen ardından da ultinizi kullanmaya başlayın. Sonrasında birinci becerinizi hedefe yapıştırın ve ardından ikinci becerinizle rakibi havaya savurup tekrar işaretleyin. Sonra yine ultinizi kullanın. Son olarak birinci becerinizle rakibi bir kez daha işaretleyin ve bir tur daha ulti atın.
Phoveus uzun süren savaşların adamıdır ve uzun uzadıya geçen takım savaşlarında farkını ortaya koyabilir. Üstelik kendisi hala oynak rakipleri antileyebilir. Bu yüzden kahraman seçip yasaklarken Phoveus'u unutmayın. Maça birinci beceriyi açarak başlayın ve asıl hasar kaynağı olduğu için bu beceriyi yükseltmeye öncelik verin. Birinci beceriyi önce minyonlara veya ormanlara vurarak geliştirebilir ve gelişmiş halinde rakiplere servis edebilirsiniz. İkinci beceri şıp diye anında etkili olmaz. Bu yüzden tutturmak için rakibin yakınına girin ve birden fazla hedefi yakalamaya çalışın. Rakipler iç içe durduğunda ulti ile işaretli her bir hedefin tepesine çökebilir ve ultinin menzilindeki her şeye vurarak ciddi miktarda hasar verebilirsiniz. Phoveus'a heyecan, kan festivali ve cesur hamle yeteneklerinden oluşan savaşçı amblemini öneriyoruz. Phoveus hem fiziksel hem de büyü hasarı vurduğundan heyecanın uyarlanabilir saldırısı her duruma ayak uydurur. Kan festivali ve cesur hamle ise Phoveus'un hem koridor gücünü hem de sürekli savaş yeteneğini geliştirir. Dilerseniz cesur hamle yerine sabırsız avcı girerek ani hasar vurmaya yönelik bir oyun sergileyebilirsiniz. Phoveus'a ekipman dizilimi olarak bekleme süresi düşürme, ayakta kalma ve sürekli hasar sağlayan bu seti öneriyoruz. Bu dizilim takım savaşlarında Phoveus'a avantaj sağlar. Kinci balta ve vahşi güç zırhı Phoveus'un ana ekipmanlarıdır. Bunlardan gelen yüksek fiziksel ve uyarlanabilir saldırı, hareket hızı, beceri can çalması ve ekstra hasar tam Phoveus'luktur. Kahinin kalkan ve can yenileme etkilerini güçlendirmesi, Phoveus'un pasifindeki kalkanı ve ultisindeki can yenilemeyi arttırarak savaşlarda uzun süre kalabilmesini sağlar. Uzayan oyunda ise kıyamet kanatları alarak hem hasar hem de ayakta kalma gücü elde edebilirsiniz. Bir diğer önerimiz de ayakta kalma üzerine olan bu ekipman dizilimi. Phoveus'a savaş büyüsü olarak misilleme öneriyoruz. Kendisinin becerileri biraz yavaş olduğundan misilleme sayesinde hamle sırası size geçene kadar savaşta ayakta kalabilirsiniz. Öte yandan ışınlan da öneriyoruz. Bu büyü yardımıyla Phoveus hem savaş başlatabilir hem de birinci ve ikinci becerileriyle daha rahat işaret uygulayabilir. Karşıda çok oynak rakipler olduğunda Phoveus'un bekleme süreleri büyük ölçüde azalır. Yani rakipte Van Van, Arlott ve Chou gibi kahramanlar olduğunda Phoveus'la oyunu onlara dar edebilirsiniz. Karşıda Aurora, Valir ve Vexana gibi kanser eden uzakçılar olduğunda Phoveus biraz zorlanır. Gatotkaca, Minotaur ve Tigreal gibi savaş başlatıcı tanklar hem gelen hasarın bir kısmını üstlenebilir hem de Phoveus'un daha rahat hasar vurmasına fırsat yaratabilir.
Koridor aşamasındayken koridoru itmek için önce birinci beceriyi minyonlara atın, ardından birinci beceri gelişince de gelişmiş temel saldırınızla rakibe saldırın ve hemen ardından da gelişmiş olan birinci becerinizi kullanın. Orta ve uzayan oyun savaşlarında ilk hamleyi takımınızdan bekleyin. Ardından savaşa dahil olup az canlı rakipleri temizleyin. Günah Zincirleri Phoveus ilk haftaya özel %30 indirimle 31 Temmuz'da geliyor. Ve bir dahaki sefere dek Şafak Vadisi'nde görüşmek üzere.